Herkese selam. Bugün sizlere Impact hile ayarlarını anlatacağım. Şimdi hemen başlayalım. İlk olarak buradaki bütün hilelere buradan keybind diyor ya. Buna bir kere tıklayarak buna tuş atayabilirsiniz. Şimdi combat'tan başlayalım. Böyle bir sıra var. Şimdi aimbot, antibot, auto armor. Bu auto armor <clears throat> böyle genellikle genel hilelerden bahsedeceğim size. Auto armor otomatik armor giymenize yarayan bir şey. Auto totem, auto totem hemen göstereyim. Buradan totem alıp mesela auto totem açık olduğu için direkt ikinci el attı. Mesela buraya koyduğum an kapattım ya, direkt bir daha ikinci el attı. Mesela totem deyip böyle 1 2 3 4'lere sığdırsak ve şimdi de mesela game mode'a geçelim hemen sıfıra. Şöyle aynen. Şimdi mesela buradan şöyle bir ölsek, aynen şuradan ölürüz. Gördüğünüz gibi buradan direkt hemen bir daha kullandı. Yani ard arda o tekme attım şey. Ard arda ölsek bile bu hile sayesinde direkt ikinci ele o totemi alıyor. Şimdi ben şu totemi kapatayım da bunlar kötü görünmesin. Şimdi burada bu aimbot, bu yayı direkt hızlı atmanızı sağlıyor. Okları hızlı atmanızı sağlıyor. Crystal Aura, Crystal PvP'de kullanılan bir ayar. Kill Aura'da zaten birçoğunuzun bildiği, adam gördüğünde falan gördüğünüz gibi bir tane şu an buna vuruyor otomatikman. Hiç sol tıka falan basmıyorum. Kendi kendine buradan vuruyor. Şunu kapayım. Burada bu kadardı genellikle. Anti Hunger bu genellikle çok oyuncularla çalışmaz. Zaten bu da aynen. Bundan sonra mesela acıkmayacağım Anti Hunger. Survival sunucularına falan. Yani sunucu çok oyunculu değil. Normal tek oyunculu da bu çalışır. Anti Fire falan. Sonra burada New Chunks. New Chunk'larda çok oyunculu mesela 2b2t'de falan adamların açmadığı chunklar olabiliyor. Bu adamların açmadığı chunkları görmenize yarayan bir hile. New Chunks. Bunu açın derim eğer anarşi oynuyorsanız. Mini game'e boş verin. Bunu zaten 2b2t'de falan açmayın. Direkt atılıyorsunuz. Bir kere <laughs> biz deneyelim dedik. Ta kaç 2019 yılında falan deneyelim dedik 2b2t'de. Ondan beri hiç buna ben bulaşmıyorum. Hatta bunu ben direkt kapatıyorum. Şimdi Mix'te açacağımız ayarlar var burada. Anti-aim diye bir şey var. Bu anti-aim benim düşündüğüme göre yani diğer oyuncuların aim'inden kaçan bir şey.
Auto cheat, otomatik hile ayarlayan bir hile olabilir. Auto reconnect, auto disconnect diye bir şey var. Burada auto disconnect, mesela bunu açarsanız canınız burada bir diyor ya, bir kalp. Yani bir kalp dediği de yarım kalp burada. Yarım kalp kaldığında serverdan otomatik olarak seni atsın diyor burada. Mesela bu nasıl işinize yarayabilir? Bu 2b2t'de mesela 1 milyona 1 milyona gideceksiniz mesela. Orada bıraktınız, AFK bıraktınız, kendi kendine gidiyor otowalk açıp. Burada biri size geldiğinizde saldırdığında ve sizin bilgisayarda değilsiniz mesela o süre içinde. Auto disconnect'e basıp adam tam size vururken bir kalp, yarım kalbiniz kaldığında oyundan atar bu, bunu açarsanız. Bunu sakın açık falan unutmayın. Bilerek ölmeye çalıştığınızda da 2b2t'den falan atabilir. Boşuna gitmesiniz yani sıranız derken <laughs> hiç sıkıntı değil. Şöyle Game Mode 1 alayım ben şunu da. Heh. Şimdi devam edelim. Burada bir ambiyans değişikliği oldu. Auto Reconnect, bu 2b2t'ye hızlı girmenizi sağlayan hile. Bunu 2b2t'ye nasıl hızlı girilir de anlattım. Detaylı bir video çektim yani. Onun videosu da bundan sonra gelir zaten. Auto Reconnect'ten buradan sunucu restart yediğinde direkt kendi kendine hiç makro gibi kendi kendine giriyor sunucuya. Sadece sunucuya direkt tıklamanız yeterli. Buradan Auto Reconnect'i açıp kapayabiliyorsunuz zaten o sunucudan da, sunucuya girmeden de. Buradan delay'i yalnız 200 yapın. Bunu eğer 20.000 yaparsanız sunucu her 20.000 saniyede, her 20.000 milisaniyede bir size yeniden almaya çalışır. Bu da restart her 20.000 milisaniyede denemektense 200 milisaniyede bir denemek, yani daha da hızlı denemek sunucuya daha da hızlı girmenizi kolaylaştıracaktır. Bunu da sunucuya daha hızlı girebilmek için açık tutmayı unutmayın. Discord RP'si ben bunu niye açmışım bilmiyorum. Fancy chat, bu chat'i falan güzelleştiriyordur. Renklendiriyordur daha doğrusu. Burada hareket diye bir bölüm var. Burada auto jump kendi kendine böyle zıplamaya başlar. Bu AFK kalmamak için aslında işe yarayan bir hile olabilir 2b2t'de, bilmiyorum ama bunu kullanmıyorum. Ben genellikle anti AFK kullanıyorum. Bu hem zıplıyor hem dönüyor hem de böyle vurmanızı sağlıyor. Buraya da geleceğiz. Buradan şimdi auto var mesela. Ben bunu bir tuşa atamışım. Buna bastığınızda böyle kendine bir rota belirler ve kendi kendine gider. Bunun bir modu daha var. Bunun modu da Smart'ta böyle Smart dediği şey aslında blokların yanından geçer. Böyle kendi kendine zıplar. Böyle kendine rota çizer, kırar falan, blokları kırar. Blokların yanından geçer. Yani bayağı bir kendi kendine gidiyor bunlar. Şimdi bunu bir kapayalım daha fazla gitmeden. Bunu mesela Smart'a değil basit alırsınız. Bunda sadece dümdüz gider. Rota çizmez. Sadece dümdüz gider. Önünüze gelen bloklardan zıplamaz. Mesela şu an durdu. Burada sadece dümdüz gider. Bunu Şöyle ben smart alayım. Şunu kapatayım şimdi. Şöyle şimdi manzaralı olan bir yer geçelim daha. Dur bir saniye, değil. Bu arada Right Shift'ten açılıyor menü. Onu da hatırlatayım şimdi. Burada başka harekette Elytra Plus. Bu Elytra Plus aslında 2b2t'de sizin fişeksiz uçmanıza yarıyordu ama bu kapatıldı. Bu Jesus suyun üstünde yürümenizi sağlıyor. Sonra long jump dediği şey uzun atlama gibi bir şey sanırım. Parkur kendi kendine zıplıyor falan. Burası da bu kadar. Önemli olan şeyler. Safe Walk'ta işte bir tuzak falan varsa o tuzağın yanından geçmenizi sağlıyor. Şurada Safe Walk, bunu açabilirsiniz. Anti AFK, sunucuda 2b2t'de atmasını istemiyorsanız bunu açabilirsiniz. Ben anti AFK'yı işe yarıyor diye biliyorum. Kullanmıştım, atmamıştı da. Ama bu anti AFK'yı 2b2t'de falan anarşilerde açtığınızda acıkıyorsunuz bir süre sonra. Bu yüzden Auto Eat'i de açın. Bunun hemen altında zaten. Bu hunger seviyesi, bu seviye aynı kalpteki seviye gibi. Bu mesela 6 6 diyor. Aşağıdaki bara ulaştığında bu kendi kendine yemek yiyor. Şu envanterde, şu dizilimde bulunan herhangi bir yenilecek bir yemeği yiyor. Yalnız dikkat edin, altın elmayı, mesela bir balık var, bir de altın elma var envanterinizde şu aşağıda. Altın elmayı öncelikle yiyor. O yüzden altın elmayı sen şu anti AFK'yı bir kapatalım da. Bu altın elma şey, altın elma olarak düşünün bunu. Bunu buraya alın ve kapatın. Buradan da burada mesela şu balık olarak düşünün. Bu balığı yer. Altın elmayı yemez o envanterdeki. Auto Eat'i de açın yani anti AFK'yı açarken. Buradan Free Cam diye bir şey var. Ben bunu da bir tuşa atamıştım. Bu Free Cam de aslında bayağı yararlı bir şey. Mesela kendi kendine giderken, mesela hangi tuşa neyse, kendi kendine giderken 2b2t'de etrafa bakmak için bunu da kullanabilirsiniz. Yalnız X-ray, yani şöyle X-ray de görünebiliyor. Şimdi aynen mesela şöyle bir rota çizdi kendine. Bu orada giderken de şöyle etrafı gezebilirsiniz. Free Cam'le. Bunu kapatalım şimdi. Inventory diye bir şey var. Bunlar tamam. Scaffold diye bir hile var. Bu da mesela şu 64 bloğu alalım. Mesela ileri doğru gideyim. Bu otomatikmen altınıza blok koyuyor. Mesela şöyle alayım aynen. Mesela şöyle çok sağ sol falan yaptığınızda koyamıyor bazen. Çok oyunculu da lag'a girebiliyor. O yüzden de koyamıyor. Çok oyunculu da zaten çok çalışmıyor bu hile. Ama yine çalışıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim yani. Bunu da bir kaplama falan yapacaksınız. Sadece üstünde yürüyün. Şöyle mesela burayı kaplayacaksınız. Şöyle koşun direkt.
Burayı direkt kendi kendine yapar. Şimdi bunu da kapayalım. Şöyle de geçelim buraya. Burası da bu kadar player kısmı. Render kısmında kamera clip diye bir yer var. Buradan sanırım record alabiliyorsunuz buradan sanırım. Çok bilmiyorum. Capes. Bunu şeyleri açıyor. Sanırım Optifine'deki cape'leri burada gösteriyor. Ha yok, göstermiyor. Bu normal cape'leri gösteriyor sanırım. Minecraft'ın orijinal cape'lerini. Crosshair, burada click diye bir şey var. Bu neymiş lan? <laughs> Bu garip bir, buna tıklayınca atıyor. Bunu ben bilmiyorum. Bu açık ama. Bu zaten otomatik açılıyor sanırım, anlamadım ama Crosshair diye bir şey var. Bu Crosshair'ı değiştiriyor. Mesela kapatayım. Normal Minecraft'ın orijinal Crosshair'ı geldi. Ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Böyle küçük olmasını. Buradan bir sürü şey var burada da. Bu arada sağ tıklayıp bir sürü ayarlarına erişebilirsiniz. Burada rengi falan ayarlanabiliyor. Enchant Color bu. Mesela şuradan büyülü kitap alalım. Büyülü, aynen, bakın mesela. Burada beyaz daha da, mesela şunu kırmızı alalım, farkı görürsünüz. Bu mesela bunu kapattığında normalde şöyle biraz mor gibi. Bunun rengini buradan değiştirebiliyorsunuz. Hemen şöyle değiştirelim bunu. HUD bu etraftaki koordinatları falan, bu map'i çıkarmıyor sonra. Aynen, map'i çıkarmıyor. Buradan şu yazılı falan kaldırabiliyorsunuz. Light bu aslında şey full bright. Yani karanlık olan kısımları da size gösteriyor. Main menu kısmı bu zaten şey yapılmıyor. Name text. Name text'te mesela 2b2t'de bir karşınızda bir adam var. Onun elinde tuttuğu eşyayı, üstündeki zırhın özelliklerini, oyuncu ismini daha farklı şekilde daha da detaylı görebiliyorsunuz. Bunun açın derim. Radar bu sol üstteki minimap aslında sanırım. Ne oldu lan? Minimap gitti. Garip bir şey oldu. Ha yok, ben search'a bakıyormuşum. Aynen, ha, radar. Aynen, bu sol üstteki minimap radar. Bu search de aynen. Bu bir saniye. Ha tamam. Bu etraftaki sandıkları, Ender sandıkları, Ender chestlerini falan gösteriyor. Fırınları falan gösteriyor. Mesela şurada bir chest gösteriyor mesela, tam şu işaret ediyorum bakın tam ortada. Bunu kapattığımda bakın görünmüyor. Bunu açın. Dediğim gibi anarşilerde falan açın. Bu storage ESP. Bu da sanırım aynen. Bu spawnerların dışını falan kaplıyor sanırım. Bunu kapattığınızda normal gözüküyor ama storage ESP'yi kapatınız yok açtığınızda aynen farklı bir tonda gösteriyor, renginizi görüyorsunuz. Rengi. Şurada mesela fırınlar var sanırım. Şurada gri. Bunlar chest. Şu da spawner sanırım, açık mavi olan. Ya da tam tersi. Şimdi oraya gidemeyeceğim. Trackers'da buradan aynen bir sürü böyle gösterge, mobların göstergesini falan, player'ları da gösteriyor. Bu arada Çok oyunculu da <clears throat> olsaydım. Mesela aynen şu an gösteriyor, bakın renkli bir çubuk var bana doğru gösteren. Tam sen nasıl gösterebilirim? Şurada. Bakın şu çizgi. O gösteriyor. Player'ları da gösteriyor anarşide. <clears throat> Şimdi bunu kapayalım. Çok yer kaplıyor, böyle mobları falan hepsini gösteriyor. <clears throat> Burada da son olarak X-Ray hilemiz var. World'de de bu ilk kendi kendine falan şeyler var. Build yapabileceğiniz timer falan. Bunu boş verin. Bunu zaten 2b2t'den atar o da büyük ihtimalle. Şu hileleri 2b2t ve benzeri anarşi sunucularında denemeyin. Minigame ve World kısmını. Bu kadar da aslında hileler. Bir sürünü açıkladık burada, bir sürü hileyi. Buradan daha da detaylı bakabilirsiniz. Buradan sağ tıklayıp mesela burada crosshair'ları, buradan outline'ı falan buradan değiştirebilirsiniz kendi kendine. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Destek vermek için de abone olup like atın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.